Arkadaşlar merhaba, Umay'la Sıla'yla beraber parka geldik. Umay maymuncuğa binmek istedi. Şu an maymun gibi tırmanıyor. Evet Umay'cığım, sarıya doğru gel.
Merhaba.
<laughs> Yeşile doğru gel sonra. Aferin Umay, aferin Umay. Yeşile yeşile ama daha öncesinde de yaptığı için düştü. Sıla sen yap bakayım bir de. Bak elleri acıdı Umay'ın. Aa, Umay'cığım yeter ama yoruldun, ellerin şişer. Ellerin su toplar. Evet.
Evet arkadaşlar, benim ellerim hep su toplamış.
Evet, çok yapınca su topluyor eller. O yüzden çok fazla yapmamak gerekiyor.
Hep toplamış.
Hadi yap bir tane daha. Arkadaşların da görsün. Bakayım nereye kadar geleceksin. Hangi renge kadar geleceksin. Şimdi turuncudasın. Sonra sarıya geleceksin. Sonra yeşile Umay'cığım, Sıla'cığım. Yeşilden sonra maviye geç. Aferin. Mavi. Hadi sarıya gel bir de. Hadi. Aferin. Mor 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 mor. Evet. Bir daha sarı. Hadi. <laughs> Aferin. Aferin Sıla. Umay'cığım sana da aferin. Evet ya. Ya hemen şişmiş. Oo. <laughs> Umay örümcek adam gibi düştün.
Evet ama bu sefer ellerim acımadı.
Yeter. Bakayım ellerine. Bakayım ellerine. Bakayım ellerine.
Benim ellerim su topladı.
Bak eli su topladı hemen bak. Sıla'nın eli hemen su toplamış. Seninkine bakayım. Senin de ellerin bak kızarmış Umay'cığım. Kızarmış, yeter Umay'cığım.
Hayır.
Sonra ellerin çok acır ama.
Hey, arkadaşlar Hacı Bugiler de var.
Evet, onları da getirdik.
Evet. Arkadaşlar biliyor musun ileride?
Kisimisi.
Evet arkadaşlar, ileride de küçük bir park var.
Biliyorum. Alın hadi, alın hadi gideceğiz. Hadi alın gideceğiz. <laughs> Korktum ya. Korktum ya. Korktum. Korkutmayın beni.
Arkadaşlar anne son.
Ellerin acıdı ama Umay. Sonra akşam acıyacaksın, ağlayacaksın. Anne ellerim ağrıyor, anne ellerim ağrıyor diye.
Benim bile şundan elim var.
O Sıla'nınki su topladı. Sıla sen artık yapma bence.
Bence de.
Haydi Umay'cığım bekliyorum. Ama eğlenceli, biz de küçükken çok yapardık, çok oynardık. En sevdiğimiz oyun buydu parklarda.
Arkadaşlar genellikle bu parkın en sevdiği yer şu taraf.
Dur geliyorum Umay'a bakayım. Hadi Umay. Maviye geldi. Aferin Umay. Ya aferin <laughs> diye dilini yerim, dilini de dışarı çıkardı.
Ay, aferin Umay ya. Çok başarılısın.
Arkadaşlar, bu parkın en sevilen yeri şu alet.
Evet, dönence. Değil mi? Evet, ben de seviyorum ama benim midem bulanıyor. Çocukların nasıl midesi bulanmıyor bilmiyorum.
Bence de.
Hadi Umay'cığım, yetmez mi?
Hayır.
Yeter ama. Sonra ellerin acıyacak.
Merhabalar, siz video mu çekiyorsunuz?
Hadi kızlar, Umay al.
Anladım arkadaşlarından ben kaçar süreceğim.
Hadi daha markete gideceğiz anneciğim. Korkuyorum Umay'cığım, ellerim çok şişti. Ama Umay biliyor musunuz en sondaki mora kadar ilerledi. Aferin Umay'a ya. Aferin Umay'a.
Arkadaşlar ama en çok bana aferin çünkü ben sona kadar.
Haydi Umay, haydi Umay, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Ama Sıla da bu en sondaki sarıya kadar geldi.
Evet, ben de aferin.
<laughs> Yeter, yeter. Yeter, hadi gel.
Anne çok sevdim. Birazcık da salınca.
Hadi.
Arkadaşlar da biraz. Arkadaşlar eğer anneanneme gider yolları size tanıtabiliriz.
Yolları. Olabilir, olabilir. Tanıtabilirsiniz tabii ki. Umay al. Hadi el sallayın.
Bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz.